Hemen olay yerine dönen ekipler, evdeki bütün saksıları tek tek inceledi. Bulunan epipen enjektörü incelenmek üzere laboratuvara gönderildi. Saksıya gömülmüş olan enjektörün üzerinde Kahraman Çolak'ın D N A'sı bulununca Kahraman Çolak hemen sorguya alındı.
Büyük bir hata yapıyorsunuz.
O hatayı siz yapıyorsunuz Kahraman Bey.
Üstelik bedeli müebbet.
Ayla'yı ben öldürmedim.
E tabii ben öldürdüm diyenine rastlamadık şimdiye kadar. Ama Ayla'yı sizin öldürdüğünüze dair yeterince delil var elimizde.
Ben Ayla'ya aşıktım. Onu neden öldüreyim ki?
Ulan hala inkar ediyorsun. Olay yerinden aldığımız parmak izinde enjektörün gömülü olduğu saksının toprağını bulduk.
Salondaki saksıları inceleyince sakladığınız enjektörü bulduk. Üzerinde D N A'nız var.
Ayla'nın çantasındaki enjektörü siz değiştirmişsiniz.
Ve tabii salatasına kereviz tozunu koyan da sizsiniz. Üstelik onu öldürmek için birçok nedeniniz vardı. Yaşadıklarınız yetmiyormuş gibi bir de oğlunuzla birlikteydi.
Kahraman Bey, hadi artık. Burası yolun sonu. Her şey ortaya çıktı. Direnmenin kimseye faydası yok.
Tek hatam onunla birlikte olmaktı. Biliyorum yanlıştı ama oldu işte. Ayla'nın evli olmamızı aldırdığı bile yoktu. Eser'in ilişkiden haberi yoktu. Ama ondan uzaklaşınca benden boşanmak istedi. Ben de hemen Ayla'yla olan ilişkime son verip evliliğimi kurtarmak için çabalamaya başladım.
E tabii. Asıl zengin olan Eser Hanım'dı.
Benden boşanmaya kararlıydı. Sonunda pes ettim.
Ama bir kuruş bile alamadınız.
Aslında Utku'yla iş ilişkim vardı. Ama İki hafta önce Ayla ile olan ilişkim ortaya çıkınca Utku işi bozdu.
Çok zor durumda kalmış olmalısınız.
Bütün bunlar yetmiyormuş gibi Ayla'nın oğlumla birlikte olduğunu öğrendim. Bana yapacağını yaptın. Bari Bora'yı rahat bırak.
Onun rahatsız olduğunu hiç zannetmiyorum.
O daha çocuk Ayla.
Ben o çocuğu seviyorum.
Sen delirmişsin.
Daha bir şey görmedin. Torunlarını doğuracağım ben senin.
Yaptıkları yetmiyormuş gibi bir de alay etti benimle. Oğlumun da hayatını mahvetmesine göz yumamazdım.
Aklınıza kereviz alerjisi geldi.
Zor olmayacaktı. Ama önce epipen enjektörünün icabına bakmalıydım.
Siz de el altından bir yerden EpiPen enjektörü satın aldınız.
Adrenalin oksijenle temas edince etkisini kaybediyordu. Enjektörün hava alması yeterliydi.
Bu yüzden siz de enjektörü deldiniz.
Evet. Parti gecesi enjektörleri değiştirmek sandığımdan daha kolay oldu. Kereviz tozunu yanımda getirmiştim. Fazla dikkat çekmesin diye kendi salata tabağıma döktüm. Ardından da tabakları değiştirdim.
Ve ölmesini beklediniz.
Çok gergindim. Bir aksilik çıkmasın diye uzaktan uzağa hep onu izledim.
Şans eseri havuza düştü ve siz de dikkat çekmemek için onu kurtarıyormuş numarası yaptınız.
Nasıl olsa kurtulamayacaktı.
Peki kereviz tozunun olduğu şişeyi neden D J masasına bıraktınız?
Onur bir ara Ayla'nın peşinden bahçeye çıktı. Ben de şişenin üstünü kağıt mendille silip mikserin üzerine bıraktım.
Döndüğünde en azından meraktan şişeye dokunacağından emindim.
Böylece kereviz şişesini bulduğumuzda suç Onur Bey'in üzerine kalacaktı.
Ya epipen enjektörü?
Siz gelip de olay açıklığa kavuşana kadar herkes burada kalacak dediğinizde panik oldum.
Herkes için zor bir durum biliyorum. Hepiniz şaşkın ve üzgün durumdasınız. Ancak olay açıklığa kavuşana kadar hiç kimse buradan ayrılmayacak. Anlayışınız için şimdiden teşekkürler.
Eğer üzerimi arasaydınız enjektörü bulabilirdiniz. Ben de çaktırmadan arkamdaki saksıya gömdüm.
Tabii parmak izi aldığımızda tırnaklarınızda toprak kalıntılarının kalacağını tahmin bile edemezdiniz.
Olacak şey değil. Bu yüzden yakalandığıma inanamıyorum.
Biz de soğukkanlılıkla öldürdüğünüz bu kadına çok aşıktım demenize inanmıyoruz. Ama hayat işte. Oluyor böyle şeyler.
Ayla bunu hak etmişti. Yaptığımdan pişman değilim.
Kahraman Çolak, kasten ve planlayarak adam öldürme suçundan müebbet hapis cezası istemiyle yargılanıyor.
Kadın erkek ilişkisi denince akla gelen ne varsa aşk, tutku, romantizm, seks, kıskançlık, aldatma, ekonomik çıkar gibi unsurların yer aldığı bir bölüm izlediniz. Her insanın yaşam yolculuğunda karşılaşabileceği durumlar bunlar. Ama kerevizin cinayet silahı olarak kullanılmasına ilk kez rastlamış olabilirsiniz. Kereviz gibi yer fıstığı, penisilin ya da başka bir alergeni kullanarak adam öldürmenin sadece polisiye edebiyatın bir fantazisi olmadığını bilmeniz gerek. İzlediğiniz her bölüm gibi bunun da yerli ya da yabancı gerçek bir suç öyküsüne dayanarak kaleme alındığını belirtmek isterim. Bu arada alerjisi olduğunu bilmeyerek kazaya kurban gidenlerin ya da bunları kasten kullanarak intihar edenlerin olduğunu da belirtmeliyim. Bu bölümde her zaman olduğu gibi bilimsel delillerin ve ortak aklın yönlendirdiği başarılı bir soruşturma örneği sunmaya çalıştık. Bu arada havayla karşılaştığı takdirde bazı ilaç çözeltilerinin işe yaramayacağına, toprağa sokulan plastik malzeme üzerinde parmak izi silinse bile D N A'nın kalacağına ve daha birçok gerçeğe dikkat çekmek istedik.
Ayla'nın havuz suyunda boğulduğunu anlasalar ama daha önce anafilaktik şoka girdiğini fark etmeseler ya da kahramanın parmaklarına saksı toprağı bulaşmamış olsa cinayet çözülemezdi diye düşünüyorsanız birkaç ihtimal var. Ya arada uyudunuz ya da çay kahve almak için yerinizden kalktınız. Unutmayın, kusursuz cinayet yoktur.